Şimdi iki soruyu ayrı ayrı cevaplayalım. Çok tüy döküyor normal. Tüy hep dökecek. Ama bu dönemde çok dökmesinin bir sebebi var. Çünkü havalar ısınıyor. Havalar ısındığı için de ister istemez daha ince tüyler çıkıyor ve bu kalın tüyleri bırakıyor. Bırakırken de siz etrafta daha kalın, daha çok tüy görüyorsunuz. Bu çok normal. Bunun önüne geçmek için taramanız lazım. Bol bol tararsanız en azından etrafa dökülen tüyleri daha az görürsünüz. Kedi de ya da köpek de, daha çok kedi aslında, bunları dilleriyle yalıyor. Yani rahatsız oluyor hayvan. Ve bunları temizlerken de ister istemez yutuyor. Yuttuğu için de tüy yumakları oluyor. Kusması çok istediğimiz bir şey değil. Çünkü her kusmada ister istemez mide pH'sı artıyor. Yani zararlı mı dersen evet zararlı. Çünkü sindirim sistemini direkt etkiliyor. Mide pH'sı arttığı için de bundan sonra hayvan bir garip döngüye giriyor aslında. Bir daha mama yiyor. Bu mide sıvısını bastırmak için, artan pH'yi indirmek için yüksek bir asit var. Sindiremiyor ve ondan sonra da mama kusmaya başlıyor. Bunun önlemleri var aslında. Malt verebilirler. Malt verirlerse en azından yuttukları tüy yumakları dışkıyla atılır. Yani bir laksatif etkisi oluyor. Öyle olunca da ister istemez mide rahatlıyor. Tüy dökümü için de sık tarayarak önüne geçebilirler. Ama zaman zaman kullanılan takviyeler var. Yani bunların reklamlarını da çok görüyorlardır. O takviyeler her zaman iyi değil. Şöyle iyi değil. Yani evet birkaç gün tüylerin daha sağlamlaşmasını sağlayabilir. Daha parlak görünmesini sağlayabilir. Ama ister istemez o tüyler dökülecek. Yani dökülmeyi %100 bitirecek bir ürün yok. Döküleceği için de evet ilk kullanmaya başladıklarında bir hafta 10 gün belki tüyleri sağlam göreceklerdir. Sağlamlaştığı için de kökleri dökülmeyi az göreceklerdir. Ama illaki bu dökülme olacak. Bununla yaşamaya alışmak lazım. Ve tüy dökülmesini yarattığı sıkıntılar en azından kusma ile ilgili de malt kullanarak bu olayı en azından daha hasarsız bir şekilde atlatmak lazım.